Merhaba, ben Nail Baba. Hey bakın, birisi yeşil kutumu getiriyor. Nail Baba, kutun geldi. Bu Robocar Poli. Acaba yeşil kutumun içinde neler var? Sürpriz! Ben gidiyorum. Acaba içinde neler var? Hemen açıp bakalım. Çok merak ediyorum. Çekiç. Penset. Ayarlı anahtar. Ben bugün tesisatçı mı olacağım? Acaba başka neler var? A, hi, o, he, hi, o, ha, hey. Dostum çok acıktık. Hey, antrenmana devam. Caymak yok. Ah, ha. Şşş, şşş, şşş. Tembel Ayaz, kalk, kalk. Ah, kalktım usta. Sopamı düşürdüm senin yüzünden. Kaldır şu sopamı. Ya, tamam usta tamam. Kızma. Şimdi git arkadaşlarına. Yiyecek bir şeyler götür. Onlar senin gibi haylaz değiller. Yürü. Tamam usta tamam. Kızma, hemen gidiyorum. Bir sürü lastik, pompa, bijon anahtarı. Anladım. Ben bugün lastik tamircisi olacağım. Hop. Artık gidebilirim. Ah, oh, ne oluyor? Ne oluyor? Lastiğim patladı. Nail Baba! Nail Baba! Hey, bu Mikelanjelo. O zaman ilk işim Michelangelo'nun tekerleğini tamir etmek. Geldim geldim Mikelanjelo. Mikelanjelo, lastiğe civata batmış. Endişelenme. Ben onu hemen tamir ederim.
Civatayı çıkaralım ve deliği yamayalım. Ama Nail Baba, lastiğim hala inik. Peki onu nasıl şişireceksin? Merak etme Mikelanjelo. Benim pompam var. Tamam Mikelanjelo. Artık şişirebiliriz. Teşekkür ederim Nail Baba. Ama önce yoldaki bu vidaları kenara atalım. Başka arabaların tekerlekleri patlamasın. Ben gidiyorum. Hoşça kal. Güle güle Mikelanjelo. Benim de artık erkenden eve dönmem lazım. Sizler de hoşça kalın. Ha, ha, ha. Dostum pizzalar geldi. Pizzalar geldi. Yum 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 yum. Çok lezzetli. Yum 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 yum. Yum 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 yum.